O zamana kadar çocuk sahibi olmanın sevincinden mahrumdum. Tedavi için bir yere, sonra bir başkasına gidiyordum. Sonra bir büyüğüm bana çocuk sahibi olmamın yasak olduğunu söyledi. Bu kısıtlamaya meydan okumak için sayısız ritüel yapmıştım. Ve sonra bir gün Tanrı dualarımı duydu. Akrabalarım, 3 oğul annesi olmama ve hayattan her zamankinden daha mutlu ve memnun olmama tahammül edemediler. Sonra hem oğullarıma hem de bana büyü yapmaya başladılar. Oğullarım hastalandı. Her şeye sahip olmamıza rağmen mutlu bir şekilde yaşayamıyorduk. Sağlığımız bozulduğu için iyi beslenemiyor. En sevdiğimiz yerlere seyahat edemiyorduk. Zamanla oğullarımın sağlığı daha da kötüleşti. Evlenmeye gelince, epilepsi nöbetleri ve bayılma nöbetleri geçirmeye başladılar. Durumu bir büyüğüme anlattığımda, oğullarımı fakir bir aileye vermemi tavsiye etti. Bu üç kız birbirleriyle akraba olmalıydı. Hepsi kız kardeş olursa daha da iyi olurdu. Fakir, asil, koşullar altında ezilen ve merhametli olmalılar. Onları bu eve getirdikten sonra 6 ay boyunca dışarı çıkmalarına izin vermeyeceksiniz. Onlara iyi davranacaksınız ve her akşam ayın 4'ünde parayı ritüelini gerçekleştirecekler ve buharda pişirdikten sonra kocalarına içirecekler. 3 oğlunuz suyla dolu bir kap bulunduracak ve kendi kaplarında ıslatacaklar. Gelinlerinizden herhangi biri parayı ritüelini gerçekleştirirse, tüm hastalıkları bu suda iyileşecektir. Bu uygulamaya 6 ay boyunca devam edin. Büyüler ve kötülükler sizden ve bu büyüyü size ve oğullarınıza yapanlardan kaybolacaktır. Kızlarınızın güzel sesleri var. Kur'an okuduklarında kalplerinize huzur iner. Bu üçü evde birlikte oturup her gün Kur'an okuyacaklar. Ve her 14. günde pir sahibin emrettiği tüm ritüelleri yerine getirecek ve hiçbir kötü niyeti olmayacak. Sadece oğullarımın iyileşmesini istiyorum. Kabul ediyorum. Tüm bunları size daha önce anlatmalıydım. Ya oğullarımı kurtarmak için en iyi olduğunu düşündüğüm şeyi yaptığımı ve bunun sadece 6 ay süreceğini söyleseydim. Ondan sonra her şey yoluna girecek. Kızlarınız istedikleri zaman evinize gelecekler ve siz de istediğiniz zaman buraya geleceksiniz. Hatta burada kalmanızı önerseydim, bir aile gibi yaşardık. Tüm hikayesini dinledikten sonra, dünyanın, kimsenin mutlu bir hayat yaşamasına dayanamayan ve onlara kıskançlık ve nefretle saldıran acımasızlığı karşısında derinden üzüldüm. Hayatın nimetlerini ve bereketlerini onlar için bir zorluğa dönüştürüyorlar. Bu tür insanların kötülüğünden her zaman sığınmalıyız. Kızlarımla tanışıp tüm hikayeyi öğrendikten sonra rahatladım ve kızlarım da bana çok mutlu olduklarını söylediler. Beni onlarla karıştırmamalıyım. Her gün ayın 4'ünde oraya giderdim. Onları ziyaret eder ve geri dönerdim. 6 ay sonra kızım bana üzerlerindeki büyünün kalktığını müjdeledi. Büyü düşmanlarına yapılmıştı.
Şimdi o kadar kötü bir durumdalar ki onlara zarar vermeyi akıllarından bile geçiremiyorlar. Ve sonra, bir süre sonra, 3 kızım bana müjdeyi verdi. Büyükanne olacaktım. O gün secdeye kapandım ve Tanrı'ya şükrettim. Kalsum defalarca gelip evlerinde yaşamamı istemişti ama ben kızlarımın evine gitmekten hoşlanmıyordum. Kendi evinde mutlu veya memnun değildi. Ne zaman isterse beni ziyarete gelirdi. Daha ne isteyebilirdim ki? Sevgili dostlar, çocuklar bu dünyada bir yük değildir. Çocuklar Allah'ın bir lütfu ve rahmetidir. İster oğul ister kız olsun, ikisi de eşittir. Allah'ın nimetlerini asla bir yük olarak görmemeliyiz. Allah, sabreden ve şükredenlere her zaman başarı ve huzur verir. Bu nedenle, lütfen bu hikayeyi arkadaşlarınız, akrabalarınız ve ailenizle paylaşın. Onlar da bir ders çıkaracaktır. Daha fazla benzer hikaye duymak için kanalımıza abone olmayı ve yorumlara Allahu Ekber yazmayı unutmayın. Teşekkür ederim.
HMM. Bismillahirrahmanirrahim. Esselam veyküm Nazren. Bugün size ezan okuyan bir keçiyle ilgili benzersiz ve tuhaf bir olayı anlatacağız. Bu sahneyi gördükten sonra tüm köylüler şok oldu ve oranın kralı da bir keçinin nasıl ezan verebildiğine şaşırdı. Bu olayı bütün ayrıntılarıyla öğrenmek için hepinizin videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Kral tahtında oturuyordu. Mısır'da bir ev. Fırtınalı yağmurlar sadece evlerimizi değil camiyi de mahvetti. İnsanlar açık havada uyumak zorunda kaldı. Birçok insan selde sürüklendi ve birçok insan bu selde tüm yıllık kazancını kaybetti. Kral bunu duyduktan sonra çok üzüldü ve sadece bu şehre yardım etmekle kalmayıp orayı da ziyaret etmeye karar verdi. Ancak kasadanın krala söylediği bir sonraki şey kralın çok şaşırması ve endişelenmesiydi. Kral, doğruyu mu söylüyorsun? Herhangi bir yanlış anlama var mı? Dedi. Kraldan bunu duyan kasadan oturdu ve başını eğerek dua etmeye başladı. Majesteleri önünüzde yatarak suçlu olmak istemiyorum. Ve bunu sadece ben değil tüm Mısır söylüyor. Uzak yerlerden insanlar bu manzarayı görmek için oraya geliyorlar. O keçi sıradan bir keçiye hiç benzemiyor ve ne olursa olsun ezan vakti gelir gelmez tüm Müslümanlar ağlamaya başlıyor. Kral bu manzarayı duyunca şaşırıyor. Kendi gözleriyle görene kadar buna inanmakta zorlanıyor. İnsanlar buna mucize diyorlar. Çünkü yağmur bu yerleşim yerinde öyle bir sel yarattı ki insanların evleri ve hayvanları bu selde yok oldu. İnsanlar ağlamaya ve Allah Teala'nın bunu başımıza getirdiğini söylemeye başlıyorlar. Ama ceza indi. Elbette Allah'ın üzerimize bu felaketi göndermesine sebep olan bazı günahlarımız var. Aynı bölgede artık yaşlanmış bir çoban yaşarmış. Yoksulluk o kadar fazlaymış ki evi ve malları da yok olmuş. Çoban halka belki de bazı günahlar işledik demeye başlıyor.
Allah bize gazap etti. Alışverişte ve para hırsında o kadar ileri gittik ki camileri ıssız hale getirdik. Hadi camiye gidelim. Rabbimize dua edelim ve onu razı edelim. Yakınlardaki camiye namaz kılmak ve Ra'inden af dilemek için yaklaşık 25 kişi ulaştı. Camiye yeni ulaşmışlardı ki yine şiddetli bir fırtına çıktı ve caminin çatısı çökmeye başladı. Her yer çamur olmuştu. Bazıları sabredip Allah'a dua ettiler. Fakat geri kalanlar caminin çatısı çökerse altında öleceklerinden korkuyorlardı. Korkudan camiyi terk ettiler ve bir süre sonra camide fırtınaya yakalandı. Caminin şehit edilmesi üzerine halk yüksek sesle ağlamaya başladı. Kıyametin koptuğunu söylediler. İnsanlar açık gökyüzünün altına gelmişlerdi. O cami o bölgenin en büyük camisi olarak kabul ediliyordu. Fakat magrib vakti geldiğinde ne cami kalmıştı ne de müezzin. Herkes başlarını eğmiş oturmuş ağlıyordu. Ezan vaktiydi ama ezan henüz okunmamıştı. Birdenbire bir taraftan ezan sesi yankılanmaya başladı. Yağmur hala şiddetleniyordu ve şiddetli rüzgar nedeniyle ezan sesi herkesin kulaklarında daha da yoğunlaşıyordu. Ezan sesini duyan insanlar sağa sola bakmaya başladılar. Camiden hiçbir ses gelmiyordu. Bu kimdi? Ezan okuyan kişi. İnsanlar birbirlerinin yüzlerine bakmaya başladılar. Bu ses nereden geliyordu? Herkes şaşkınlıkla ayağa kalktı ve ezan sesinin geldiği yöne doğru gitmeye başladı. Bir evin önüne geldiklerinde daha yüksek bir ses duymaya başladılar. Belki de o evde ezan okuyan biri vardı. Birisi yavaşça evin kapısını açtı ve önünde gördüğü manzara onları şaşkına çevirdi. Çünkü avluda bir keçi bağlıydı. Kerpiç bir evdi ve keçi çok büyüktü. İnsanlar eve girip evin sahibini çağırmaya başladılar. Ama o sırada kimse dışarı çıkmadı. Ezanı kimin okuduğunu görmek için bakmaya başladılar. Ama ses keçinin yakınından geliyordu. İnsanlar şaşkın gözlerle keçinin yanına yaklaşmaya başladılar. Yüksek bir cinse benzeyen ve bir adamın omuzlarına kadar gelen keçiyi yakından görür görmez insanlar etrafında hareket etmeye başladılar. Kimse ona dokunamadan içeriden bir ses geldi. Dikkat edin. Ona dokunmaya çalışmayın. Dokunursanız çok pişman olursunuz. Keçiye dokunmak üzere olan kişi hemen elini geri çekti. Öndeki odadan elinde bir sopayla yürüyen yaşlı bir adam çıktı. Üzerinde yırtık pırtık eski kıyafetler vardı. Ve bu yaşlı adam keçileri selden etkilenen ve yanında sadece bir keçi kalan aynı çobandı. Bu baba çok sert mizaçlıydı.
Bu yüzden köy halkı bu çobandan kaçınır ve çok kibirli bir adam olduğu için ondan uzak dururlardı. Bu yüzden insanlar ona saygı duymuyordu. Şehre nazar değdiğinden beri bu çoban o yerleşim yerinden kaybolmuş ve köy halkı sık sık şaka yaşlı adamın uzun zamandır nazar değdiğini, öldüğünü ve öldüğünü söylerlerdi. Ancak o kişi keçiyi karşılarında canlı görünce herkes bundan geri çekildi ve bir kişi, "Amca, bu keçi senin mi?" dedi. O kişi alnına bastırarak ilerledi ve "Evet," dedi. "Evimin dört duvarı arasında bulunduğunda evimin içinde hapsolmuştur. O zaman benimdir." O kişi sert sözlerini duyduktan sonra geri çekildi. Şimdi o çoban öfkeyle odasına gitmişti. Ancak ezan sesi o keçinin yanından geliyordu. O sırada herkes ezan karşısında sessiz kaldı. Ancak daha sonra şaşkınlıkla sordular. "Amca, ezan sesi bu evden geliyor. Bu ezanı sen mi veriyorsun? Evinde müezzin var mı?" Bunun üzerine çoban parmağıyla keçiyi işaret etti. İnsanlar keçiye doğru döndüler. Çoban insanlara bu keçinin ezan okuduğunu söyledi. Bunu duyan insanlar şaşkına döndü ve çoban kötü davranmaya başladılar. "Amca, sen delirdin. Yaşlandığını kabul ediyorum. Ama ne diyorsun? Bir keçi nasıl ezan okuyabilir? İşte sınır bu. Seni krala şikayet edeceğiz. Neden keçiyi gereksiz yere suçluyorsun? Bunu düşünüyorsun." Bunu duyunca çoban keçisinin yanına geldi ve şöyle demeye başladı. "Bu Allah'ın yarattığı bir şey. Allah onu helal kılmış. Siz etini yemeyin ve keçimin ezan okuması Allah'ın büyük bir mucizesidir. Dün gece sadece rüyamda bu sahneyi gördüm. Uzak yerlerden insanlar keçimi görmeye geliyorlar. Ama keçimin Allah'ın özel nimetlerine mazhar olacağını ve bu ezanı bilemedim. Bu bölgeye Allah'tan bu felaket gelince ve cami yıkılınca belki de Allah mucizelerinden birini göstermek istedi ve bu yüzden ezanın bu keçinin diliyle okunmasını sağladı." Bunun üzerine çoban tüm insanlara keçiden uzak durmalarını söyledi. Çoban "Kimse keçime dokunmasın. Sadece uzaktan izlesin," dedi. Bu haber orman yangını gibi yavaş yavaş uzak diyarlara yayıldı. Yatsı ezanı vakti geldiğinde ezan sesi bir kez daha tüm köyde yankılandı. Ezan sesi bu evden yankılanıyordu. O keçi ezan okuyordu. Ezan vakti yaklaştıkça keçi kıbleye döner ve karnı o kadar şişerdi ki ezan sesi bu keçinin karnından çıkıyordu. Artık uzak köylerden insanlar gidip bu keçiyi görmek istiyordu. Çoban keçinin etrafında bir halka oluşturdu. Halka insanların keçiyi uzaktan görüp dokunamamaları için yapılmıştı.
İnsanlar bu keçiyi ziyarete geldiklerinde bir keçinin nasıl ezan okuyabildiğine şaşırdılar. Bu tam bir mucizeydi. Bölgedeki sular kurudukça tarlalar yeşeriyordu. Daha önce kıtlık olan yerlerde artık tahıllar yetişmeye başlamıştı. Herkes bu keçiyi görüp bu mucizeye inanıyordu. Bazıları Allah'ın adını anmaya ve ona mükafatlar yağdırmaya başlayan bu keçinin sahibiyle tanışmak istiyordu. Uzak yerlerden insanlar bu keçiyi görmeye gelip bolca yem getiriyorlardı. Hatta bazıları adak adamaya bile başlamıştı. İşi zor olan işi için dua ediyordu. Çocukları zor olan çocukları için dua ediyordu. Yani herkes keçiyi sorunları için dua etmeye başlamıştı. Kral bunun haddini aştığını söyledi. Kral hemen vezirini o bölgeye gönderip, "Gelin, meseleyi hemen değerlendirin," dedi. Bu keçinin ezan okuduğu doğru mu? Yoksa insanlar bu söylentiyi mi yaydılar? Vezir oraya vardığında tüm bu olayı kendi gözleriyle gördü. Şok içinde geri döndü ve krala insanların söylediklerinin kesinlikle doğru olduğunu söylemeye başladı. Kral buna çok sinirlendi. Eğer vezirim de o keçinin adetinde bir anlaşma yaparsa bu insanlar bu keçiyi Allah'a ortak koşacaklardı. Fakat vezir orada kendi gözleriyle ne gördüyse kral bundan dolayı çok sinirlendi. Kral hemen bir at hazırladı ve askerlere benim için günlük giysiler getirmelerini emretti. O koloniye kılık değiştirip gideceğim ve tüm bu olayı kendi gözlerimle göreceğim. Askerler de aynen öyle yaptılar. Ticaret konvoyları da o şehirden geçiyordu ve bu insanlar keçiyi öğrendiklerinde o keçiyi görmeden geri dönmüyorlardı. Kral tıpkı bir Mısırlı tüccar gibi kılık değiştirdi ve yanına bazı malların yüklendiği bir deve alarak Mısır pazarına girdi. Orada herkes bu keçiden bahsediyordu ve ancak o keçi canlandığında namaz kılacağız diyordu. İçlerinden biri, "Bak bu çok büyülü bir keçi," dedi. Dün bu keçinin ezanını dinleyerek namaz kıldık ve bugün dükkanıma sadece müşteriler geldi ve ben kar ediyorum. Kral bunları duyunca çok endişelendi. Gerçekten de bu keçinin bu kadar büyülü olması yüreğini titretti. Kral bir adamın dükkanının önünde durdu ve ona sormaya başladı. "Kardeş, ben İran'dan ticaret için buraya geldim. Siz hangi keçiden bahsediyorsunuz?" O adamlar keçiden bahsedip şurada şu mahallede şu yaşlı çobanın evinde olduğunu söyleyince, kral, "Şimdi ben de o eve gideceğim," dedi. Keçiyi görmeye gidiyorum. Kral o mahalleye girer girmez çok büyük bir kalabalık gördü. İnsanlar birbiri ardına oraya geliyordu. Sanki dünyanın dört bir yanından insanlar buraya gelmiş ve herkes bu mahalleyeşmişti. Kral gelen insanlara bakıyordu. İnsanlar çok mutlu ve şaşkın görünüyorlardı. Keçi o adamın evinin bulunduğu evde bulunuyordu. O sokak tamamen insanlarla doluydu ve orada çok fazla gürültü vardı. Sanki orada bir kavga çıkmış gibiydi. Kral kalabalığın arasından başını kaldırdı ve keçiyi görmek, ziyaret etmek istedi.
Kral da onlara katıldı. Keçi kalabalığın ortasında duruyor ve insanlara şaşkın gözlerle bakıyordu. O sırada Zohar duası vakti gelmişti. Kalabalığın içinde herkese bakan yaşlı bir adam da vardı ve öfkeyle, "Burası benim evim, müze değil. Siz evime bunu yaptınız ve keçiyi rezil ettiniz. Hepiniz buradan gidin ve keçimi rahat bırakın. Neden bu dilsiz hayvana daha fazla korku veriyorsunuz?" Ama o keçiyi görmek için insanlar adamın eline para vermek zorunda kalıyordu. Bazıları ona bir kese dolusu altın veriyordu. Dedi. Keçiyi adamın önüne koyuyordu ki keçiyi bir şekilde ziyaret edebilsin. Yaşlı adam kendi kendine mırıldanıyordu. Zohar'ın ezanı bittiğinde aniden ezan sesi havada yankılanmaya başladı. Kral Salamat'ın şaşkınlığı sınır tanımıyordu. Çünkü keçi kıbleye dönük duruyordu. Ezan sesi yankılanmaya başlayınca keçinin karnı şişmeye başladı. Ezan sesi keçinin karnının içinden geliyormuş gibiydi. Keçi ezan okurken kral keçiyi gözlemlemeye devam etti ve ayrıca yakınlarda oturan çobanı dikkatle izleyerek bu sesin keçinin karnından nasıl geldiğini merak etti. Ezan biter bitmez keçinin karnı da yerine döndü. Bunu gören insanlar Allahu Ekber, Sübhanallah demeye başladılar. Bazıları da orada namaz kılmaya ve keçiyi övmeye başladılar. Bazıları keçi için yanlarında çeşitli hediyeler getirdiler. Ayrıca keçi için otlar ve yem de getiriyorlardı. Bunun için keçinin içine yem koyup beslenmesi için altın ve gümüşten yapılmış kaplar getiriyorlardı. Birçok kişi buraya gelip garip şeyler yapmaya başladı. Bunu yaparak Allah Teala'yı razı edeceklerini sanıyorlardı. Ama öyle değildi. Yaptıkları her şey apaçık bir günah ve apaçık şirkti. Sadece kral gerçeği ortaya çıkarabilirdi. Artık neredeyse gece olmuştu ve insanların kalabalığı da azalmaya başlamıştı. Yavaş yavaş herkes oradan ayrıldı. Ancak ayrılmaya hazır olmayan bir kişi vardı. Kral o evin bir köşesinde saklanmıştı. Orada sadece birkaç kişi kaldığında o yaşlı çoban bir sopaya yaslanmış olarak kralın yanına geldi. Kral o sırada duvara yaslanmış dua etmekle meşguldü ve gözleri kapalıydı. O kişi krala yaklaştı ve sopasıyla kralı tehdit etmeye başladı. Kral ayağa kalkmaya başladı. Birden gözlerini açtı ve aynı yaşlı adamın önünde durduğunu ve alnını asarak kendisine baktığını gördü. O adam krala sert bir ses tonuyla dedi ki, "Burası benim evim. Bir han değil. Burada kalmalısın. Evine gitmelisin. Seni uzun zamandır burada kalıyorum. Görüyorum. Çalmak gibi bir niyetin var mı?"
Kral o adamın sözlerini duydu ve hemen yüzüne şefkatli sözler söyledi. Ayağa kalktı, elbiselerini çıkardı ve dedi ki, "Hayır, hayır, böyle bir niyetim yok. Aslında seninle yalnız başıma konuşmak istiyorum. Bu yüzden hala burada kalıyorum ve insanların gitmesini bekliyorum ki seninle konuşabileyim." Kral bunu söyleyince o yaşlı adam krala tepeden tırnağa bakmaya başladı ve dedi ki, "Tamam, benimle ne hakkında konuşmak istiyorsun kral?" "Yeter efendim, yeter efendim," demeye başladı. "İnsanlar buradan gittiğinde seninle yalnız başıma konuşacağım. Seninle konuşmak istiyorum." Yatsı vakti geçmişti. Herkes evine çekilmişti. O adam evini kilitleyip krala doğru yürüdü ve "Ne söylemek istiyorsun?" dedi. Bunu duyan kral adamın yüzüne öfke saçan bir şey söyledi. Öfkeyle krala meydan okudu ve "Kalk buradan, evimden git. Yoksa evimde misafir olduğunu unutacağım," dedi. Kral hemen ardından, "Ne diyorsam doğruyu söylüyorum. Eğer söylediklerimi kabul edersen kazançlı çıkarsın," dedi. Bu sefer kral elindeki arabadan 3 çuval çıkarmış ve yaşlı adamın önüne koymuştu. İçlerinde altınlar vardı. Kral, "Bu keçiyi bana sat," dedi. "Karşılığında sana 3 çuval dolusu altın vereceğim." Bunu duyan adam öfkelendi ve "Bu benim keçim. Hiçbir koşulda satmayacağım," dedi. Ama kral, "Bak, evin çamurdan yapılmış. Duvarları da zayıf," dedi. "İnsanlar keçinize birkaç gün saygı gösterirler. Ancak bir gün bir hırsız veya soyguncu gelir ve eğer bu keçiyi evinden çalarsa o zaman ne yapacaksın? Bu yüzden onu alıp bu keçiyi bana vermen daha iyi." Ancak o kişi hiçbir şekilde kabul etmeye hazır değildi ve kralı evinden kovdu. Eğer o anda karşısında sıradan bir insan değil kralın bulunduğunu bilseydi asla böyle bir şey yapmazdı. Kral bir süre sessiz kaldı. Bu adamın açgözlü olduğunu ve açgözlülük yüzünden tüm bunları insanların onu kabul etmesi ve keçi adına verilen hediyeyle ev masraflarını karşılayabilmesi için yaptığını düşündü. Ancak altın paraları gördükten sonra bile o kişi kabul etmedi. Ancak konu başkaydı. Kral düşünmeye başladı ve orada bir süre geçirdi. Bir süre sonra Zohar ezanı vakti geldi ve tüm kalabalık sessizce beklemeye başladı. Aniden keçi başını kaldırdı ve ezan sesi tekrar duyuldu. Keçinin yankısı duyulmaya başladı. Bu sahneyi gören herkes şaşkına döndü. İnsanlar şaşırdı ve hatta bazıları sevinçten ağlamaya başladı. Kral bütün bunları kendi gözleriyle gördü ve meselenin göründüğünden daha gizemli olduğunu hemen anladı. Bu keçiyle ilgili gerçeği sessizce ve yaygara koparmadan öğrenmeye karar verdi. Bundan sonra vezirine, bu gece herkes yattığında bu eve girip gerçeği görmelerini söyledi. Gecenin sessizliğinde kral ve veziri gizlice eve girip her şeyi incelediler. Keçinin karnına bağlı küçük bir kutu gördüler ve kutudan garip bir ses geliyordu. Kral bu kutunun içinde ezan sesi çıkaran bir cihaz olduğunu anladı.
Çoban insanların inancını ve masumiyetini suistimal ediyor ve bu cihazla bir mucize illüzyonu yayıyordu. Böylece insanlar ona para verip kurbanlar yağdırıyordu. Sabahleyin kral bu aldatmacayı ortaya çıkarmaya karar verdi. Herkesi topladı, kutuyu açtı ve tüm köye gösterdi. Gerçek ortaya çıkar çıkmaz halk öfkelendi ve çobanı azarladı. Kral çobanı cezalandırdı ve insanlara bu tür aldatıcılara inanmamaları ve inançlarını herhangi bir mucize veya batıl inanç uğruna ipotek etmemeleri gerektiğini söyledi. Bu olaydan sonra köy halkı gerçek bir inanç ve birlik içinde görevlerine geri döndü. Artık inanç ve bağlılıkta önemli olanın aldatmaca değil hakikat olduğunu anlamışlardı. Yeah.